Dayı bir laf vardır, bilir misin?
Nükleer bilimci daha doğrusu. Nükleer bilim insanı ne ya?
Nedir dayıcım o?
Haber, evet, nükleer bilim insanı bulmuşlardı.
Önce hosta bakarım,
Bunun gibi
Host mu diye.
sonra da hostu atan adama.
hedefleri olmaya devam edecekler. Ancak savaş bitti.
Adam mı diye. Vay be.
Bu neymiş?
Ya.
Şeyin lafı var. Hazreti Mevlana'nın der ki.
Kurbağadan ziyade şey gibi
Ne der dayı?
Ne olursan ol bana at olsun.
Tefe'ye donatıv yüz Türk Lirası.
Pençeleri var.
<laughs> Dayı
Burası
Aa,
Mevlana.
arabayı satıp işi bırakıp S E T U
bu mu tatlı? Adam
Mevlana öyle der.
P kurup.
bunlar neyin tatlısı bu ya?
Dayı Hitler'in bir lafı var, onu biliyor musun?
<laughs> Dayı dur.
Nükleer bilim insanı ne demek?
<laughs> Ne diyor?
Araştırmacı mı? Araştırmacıdan ziyade e, nükleer fiziğe hakim ve işte uranyum zenginleştirmesi gibi konularda e, şey yapan, hani bu bunların
Dünyada son bir Türk bile bırakırsanız o hostu alır.
Sıçtım altıma amına koyacağım.
uygulamasını sağlayan bilim insanları var.
Hiç duymamış mıydın
Onlar.
<laughs>
Bunların yetişmesi
dayı bunu?
Hayır dayı ilk kez duyuyorum.
de oldukça zor tabii.
Ya. <laughs>
Ve yüksek I Q'ya sahip bireylerden oluşmaları gerekiyor.
Dayı şeyin sözü var.
Toplumda yüksek I Q'lu bireylerin sayısı çok yüksek değil
Napolyon'un muydu?
Evet.
yani
Host, host,
Gördüm, gittim, hostu
şeylere oranla.
host.
aldım.
Hayır, host, host, host.
<laughs> Host, host, hostu unutmuşum.
Güzel bir laf vardı mesela, onu seviyorum ben. İnsanların e, yarısı
Host, host, host. <laughs>